Evet. Yalnız tabii biz moda dergisi olduğumuz için bebek giysileriyle ilgilenmiyoruz. Hı hı. O zaman şöyle yapalım, siz fotoğrafları yollayın. Biz çok beğenirsek belki kullanırız. Rica ederim.
Ay şekerim sen nasıl böyle sabırlı sabırlı konuşuyorsun herkesle? Ben ne yapıyorum biliyor musun? <laughs> Toplantıdayız. Daha sonra arayın deyip kapatıyorum.
Bilmiyorum. Volkan'la aynı evde yaşamanın verdiği bir sabır olabilir.
Şş, kızım. Aslı, Aslı, Aslı kızım. Şuna bak. Bak Volkan. Ay, yani acayip karışık bugünlerde hayatım. Volkan'la ilgili çok merak ettiğim şey var. Lütfen ya, tamam mı? Son günlerde ne oluyor falan. Sophie'nin seçimi falan yani. Hadi.
Al bak. Şimdi iri yarı böyle dev gibi bir adam var bak. Ondan sen uzak duracaksın Selin.
Ya.
Yoksa bak şurada da şey var. Böyle ince zayıf, kızıl saçlı, sinirli bir kadın var. O çok başına bela olabilir.
Şu mu?
Ha işte o, evet o.
Hayırdır aslanım? İşi gücü bıraktınız, kahve falan bakıyorsunuz.
Yok, Selin istedi de Saadettin Bey.
Selin'in her istediğini yapmak zorunda değilsiniz. Ben size röportaj yapın diye maaş veriyorum.
Bir dakika yalnız Saadettin Bey. Aslı burada hiçbir zaman işini aksatmamıştır.
Aksatsa ne yapacaksınız ki? He? Siz nişanlı değil misiniz?
Tamam Cem, boş ver, tamam.
Saadettin Bey, bakın bu derginin en çok çalışan elemanının üstüne gidiyorsunuz. Ben de sebebini anlayamıyorum.
Ben anlıyorum.
Ben de şunu iyi anlıyorum. Bir ofiste birbiriyle nişanlı mişanlı evli insan olmaması lazım.
Tamam o zaman ben istifa ediyorum.
Aslı saçmalama ya.
Aa, ben istifanı kabul etmiyorum şekerim.
Yok tamam, ben zaten sıkılmıştım. Zaten ben evleniyorum. Biraz hazırlıklarla ilgilenmem lazım.
Bir dakika! Ben genel müdür olarak bu istifayı onaylamıyorum. Beni de kovun o zaman Saadettin Bey. Beni de kovun.
Ne münasebet canım, mevzu başka.
Aslı sen ciddi misin?
Ya baba! Aslı'yı kovmayın ya lütfen.
Ben kovmuyorum kızım. Sadece uyardım. Baksana kendisi gidiyor.
Evet, kimse beni kovmuyor ya. Ben kendim çıkıyorum işten, tamam. Hadi Allah'a ısmarladık.
Aslı. Aslı. Sevgili Aslı. Aslı.
Bu nedir lan bu ha? Ha? Oğlum bu tarihe belge bırakmaktır. Tarihe belge bırakmaktır bu. Ölümsüzleşmektir oğlum bu. Bu sıradan insandan farklı olarak nesillerden nesile geçecek bir eser bırakmaktır oğlum. Hayırlı olsun lan.
Vallahi helal olsun kardeşim ya. En sonunda amacına ulaştın ha. <laughs>
CD single'ımız vatana millete hayırlısı olsun abi.
Eyvallah.
Ama tabii bazı sorunlarımız var. Yani burada basın danışmanı olarak görev yapan Sertaç kardeşimizin bu CD'yi tanıtmak yerine çay içmesi bize bayağı bir zaman kaybettiriyor. Yani uzunca bir süre insanların bundan kesin haberi olmaz. Oğlum, bu CD'nin, bu albümün tanıtımını yapmak lazım. Programlara çıkarıp anlatmak lazım. Böyle olmuyor. Nerede?
Abi ben olayı projelendirdim yani. Şimdi abi bir koli CD alıp fakir mahallelere gidiyoruz. Oradaki abi sokaktaki çocuklara paso CD dağıtacağız. Basın da bu olayı görüp çekecek abi.
Aa, ne güzel hayır yapıyorsunuz ya. Ben de dükkandan baklava göndereyim. Yazık ağızları tatlansın.
Abi öyle bir pilot mahalle seçtim ki sokakta günün her saatinde 30-40 tane çocuk oynuyor. Abi senin geldiğini görünce Volkan Volkan diye bağıracaklar. Sevgi gösterilerinde bulunacaklar abi.
Hadi hayırlısı.
Sinameke ile papatya çayını karıştırıp kaynatıp bir güzel akşamlar içeceksin. Sinir hastalığına birebir ifot.
Ay böyle gözümün önünde beyaz beyaz böyle bir şeyler uçuştu Burhan. Hiç iyi değilim yani, hiç. Sonra da bu kız geldi böyle. Yani dert üst üste, üst üste.
Siz niye işten ayrıldınız Aslı Hanım? Kiralık gibi olmasın ama altın bileziği olmayan birisine kocası da saygı duymaz bence.
Ya tamam, siz sohbetinize bakın, benimle ilgilenmeyin.
Bence bunu bir an önce evlendirmeli. Evlensin, çoluğuna çocuğuna karışsın, bence rahatlar. Böylece de kendisine meşgul olur.
E o da sinirli tip şeker. Hassas, bana çekmiş.
Ya ben sinirli değilim.
Ha belli, belli. Bizim Tokat'ta Makbule abla vardı. Evlenemedi, evlenemedi, evlenemedi. En sonunda delirdi. Kendi kendine konuşup duruyordu. Evine giriyordu, bakıyordu. Burası benim evim değil, burası benim evim değil diye kendisini sokaklara atıyordu. Çok üzücü bir olay bence.
Aa, aa, ay Allah, Allah. Ay sinir hastalığı kötü bir şey.
Tabii İfot. Ben bir panik atak hastalığıyla uğraşamıyorum ki yani. Sen ne diyorsun?
Bu mu sizin muhabbetiniz bütün gün?
Allah belanı versin Sertaç. Senin gibi basın danışmanı olmaz olsun.
Abi ne bileyim ben çocukların bu kadar azgın olacağını.
Galiba benim hatam arkadaşlar. Baklavalara saldırdılar en çok.
Ulan CD'lerin yarısı kırıldı Taceddin ya. Nasıl çocuktu onları? 6 tanesi bir ara üstümdeydi, bir tanesi kafamda, bir tanesi bacağımda. Cüzdan da kaybolmuş. Neyse içinde pek para yoktu.
Düşmüştür abi. Seni görünce heyecanlandı garibanlar. Üzerine çullandılar.
Lan vallahi kırarım burnunu ha. Ne heyecanı lan? Düpedüz dalga geçtiler bizimle. Eğlence çıktı onlara.
Dalga geçe geçe paraladılar bizi kardeşim.
Çocuk değil, çete gibiydiler ya.
Çekirge gibi üzerimizden geçtiler oğlum. Bir tane vardı işlerinde kel kafalı Adem miydi neydi? Elinde baklava sülük gibi yapıştı bana çocuk. Ensemde hem böyle gülüyor yılışık yılışık ağzından fıstıklar. Iy!
Kel değil abi o. Bir numaraya vurmuşlar kafasını. Herhalde bitmit olmasın falan diye.
Çoluğun çocuğun maskarası olduk lan. Bir tane bile gazeteci gelmedi. Şu halimize bak. Tekrar ediyorum Allah belanı versin. Şu halime bak lan benim.
Ya görüyor musun oğlum? Senin marifetlerin kardeşine de dokundu.
Ya babacığım ne alakası var ya? Nişanlı bir çift aynı yerde çalışmaz demiş adam yani.
Allah Allah. Şimdi mi öğrendi nişanlı olduklarını? Hadi oradan be. Sen sana olan hıncını kardeşinden çıkarıyor.
E peki ben ne yapacağım bütün gün evde ya? Bugün afakanlar bastı bana.
Bize de, bize de.
Volkan Bey, dükkandaki çocuklara CD'lerini vermişsin. Demek ki albüm çıktı. Bu vaziyette bizim laflarımızın beş paralık değeri yok senin gözünde.
Babacığım aşk olsun estağfurullah tek şarkılık bir single babacığım o. Albüm tek şarkılık yani hobi olarak yani. Yani öyle hatta bir basın danışmanı falan bulursam patlayacağım inşallah. Siz de benimle gurur duyacaksınız.
Uludağ macerasında yeterince patladın zaten.
Yok babacığım çok kaliteli bir basın danışmanı ayarlayacağım. Sohbet programları olsun, ana haber bültenleri olsun, haber programları olsun. Öyle işte yani. Besteci kimliğimle.
Aa! Aslı olsun ayol senin basın danışmanın. Ha? Hem evde oturmamış olur. Yani olmuyor böyle evde. Kusura bakmayın.
He?
Aslı olsun basın danışmanın diyor.
Babacığım bilmiyorum yani. Yorulmasın kardeşim evlenmeden önce.
No, ben ona gelene kadar net zor işler yaptım yıllarca. Sen ne diyorsun?
Diyorsun.
Aslı seni çekip çevirir. Bizi mahcup edecek şeyler yaptırmaz hiç değilse.
Yalnız parayı konuşalım. Kalk!
Ah ya! Ne oluyor? Deprem mi oluyor? Ne oluyor?
Kalk!
Hayrola ne oldu?
Saat 10 Volkan.
Ee?
Toplantı yapacağız Volkan. Bir sürü işimiz var.
Lan sen manyak mısın lan he? Guguklu saat dedik diye mi yapıyorsun bunları? İntikam mı alıyorsun sabahın köründe kaldırıyorsun beni lan?
Ben sabah 9'da kalkıp çalışmaya başladım Volkan.
Ya böyle sanatçılık olmaz ya. Benim sanatçım böyle olamaz ya.
Kim senin sanatçın?
Sen?
Manyak mısın lan? Ben senin abinim. Havalara girme.
Volkan, ben sana bir şey söyleyeyim. Şu ana kadarki eğitim ve iş hayatımda ben hiç başarısız olmadım, tamam mı? Eğer bu işi adam gibi yapacaksam seni Türkiye'nin en kaliteli, böyle en seviyeli programlarına teker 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 çıkartmam lazım, anlıyor musun?
Sen bana bir iki magazin ayarla, gerisini koy ver gitsin, karışma.
Öldürürüm ben seni pis, sefil ruhlu. Magazin programı falan yasak, yok öyle şey. Birebir sohbetler olacak, kültür sanat programları, ana haber bültenleri, dergiler. Bu! Ben babama söz verdim. Volkan Sütçüoğlu'nun telefonu, ben basın danışmanıyım, buyurun.
Ne oluyor lan?
Ne istiyorsun Sertaç? İyi, al konuş.
Alo. Cehennemdeyim, sen neredesin? Zebani bekliyor, çabuk söyle. He? Ha. Dur. Aslı, Sertaç bir program yapmış benim için. Akşamleyin eve röportaja geleceklermiş, olur mu?
Benden habersiz ne programı yapıyor, ayarlıyor? Ne demek? Ne programıymış?
Sertaç, Zebani soruyor. Ne programıymış? Dekorasyon.
Ha, dekorasyon. Dekorasyon olabilir, belli bir kalite, tamam, gelsinler.
Tamam diyor. Ha. Zebani onayladı. Ha. Kim yapacağız programı? Kimle röportaj yapacağız ha? Cansız manken mi? Lan öyle adamla ben nasıl röportaj yapayım? Ha Vahe. Vahi diyorsun. Ha cansız manken Vahe. Tamam abi, o zaman ben şimdi bir kalkayım, elimi yüzümü yıkayayım. Tekrar konuşuruz, tamam mı? Hadi eyvallah.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.